Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans çekelim dedim. Mehmet yok yanımda ama gene de olsun. Boş ver. Biz kendimiz oynayalım. 7. seviye klanımız var. Klana girmek isteyenler katılabilir. Kanalın adını, profil resmini falan değiştirdik. Mehmet değiştirdi daha doğrusu. Böyle oynuyor işte. İlk başta adamın köyüne bakalım. Nasıl, güzel mi kötü mü? Güzelmiş. Duvarları yükselse çok güzel olur. Asker eğitelim biraz. Duvarı koyalım. Zaten yer doldu. Şöyle yaptık mı? 3 tane bundan. Bir tane bundan. 5 dakika olması gerekiyor videonun, yoksa koymuyorum. Öyle bir yetişsin şey yapalım. Bunlar falan yükselteceğiz. Daha çok var. Ondan sonra en son belediye binasını yükselteceğim arkadaşlar. Planım öyle gidiyor. Bakalım ne olacak. Ve neler olacak. <laughs> Saat geç olduğundan ama Mehmet'le şey yapamıyoruz. Konuşamıyoruz. Eğer Face'ten falan girersem konuşuyoruz arada. 5 dakika olsun video. Ondan sonra şey yapalım. Tamam, Barbara'yı tek ne olacak ki ya? Doğru ya, 2 tane inşaatçımız vardı. Unuttum. Duvarlar inşaatçıyla yükseldiğini unuttum. Bunları 6 yapacağım.
Böyle duvarlar var işte. İnternetten bakarak yaptım. Siz de bakarak yapabilirsiniz internetten. Basit oluyor yani. Ayrıca bir tane daha hesap açayım. Diğer Oyuncu Velet kanalı için. Onun için açabilecek mi bakalım. Yeni köy açacağım. Açılırsa. Açalım. İnşallah olur. Bekliyoruz. Aha geldi. Bak. Bekliyor. Gene bekliyor. Ben bir şey anlamıyorum arkadaşlar. Şu an bilgisayar başındayız ama boş verin. Başka hesap açılmıyormuş. Biz normal 16 levellik hesabımıza gelin. Ben 16 levellik hesabımda Drift Kralı olarak görünüyorum. Onu da belirtmek isterim. Aslında saçma sapan bir şey yaptık zaten. Kanalın adını değil ha. Oyundaki en büyük biziz ya. 6 dakika olsun, oyunu bırakacağım. Ben gerek neler yükseltebileceğimize bakalım. Bugün bir şey yükselttek buradan. Şunu yükseltelim. Tamam. Buradan böyle arkadaşlar, videomuz burada sona bırakalım. Yani son bulalım.